And it goes a little something like.
Yeah.
Herkese merhaba, ben Gamze Deniz. Bugün sizlere Scottish Fold kedileriyle alakalı birkaç bilgi aktaracağım. Sahiplenmeden önce neleri bilmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz, bizi neler bekliyor, bunlarla alakalı bilgim yettiği kadar sizlere de bilgi aktaracağım. Öncelikle Scottish Fold kedileri nasıl görünüyor? Öncelikle yan tarafa bir fotoğraf bırakacağım. Gördüğünüzde hatırlayacaksınız. Ülkemizde ve dünyada bu kediler, Scottish Fold'lar kırık kulaklarıyla ve top gibi olan kafalarıyla çok fazla öne çıkıyorlar. Ve çok sevimli göründükleri için çok fazla tercih ediliyorlar. Aslında Scottish Fold'larla alakalı birçok tartışma var. Buna benim açımdan bakmaya çalıştığımda şöyle düşünüyorum Scottish Fold'larla alakalı. Örneğin biz Scottish Fold'la Scottish Fold'u çiftleştirmek doğru olmuyor. Çünkü zaten genetik olarak bir rahatsızlığa yatkın olduğu için Scottish Fold kedisi, bir Scottish Fold'la çiftleştirmeye kalktığınızda çıkacak yavrularda kalıtsal rahatsızlıklar, ölü doğumlar, sakat doğumlar gibi durumlarla karşılaşma durumunuz çok yüksek. O yüzden zaten bu yetiştirici camiasında, yine veteriner sektöründe ya da pet shop sektöründe bunu yazılı bir kural değildir ama çiftleştirilmesi kesinlikle yasaktır. Hiçbir yetiştirici, hiçbir veteriner kliniği ya da pet shop bunu yapmamaktadır. Bir Scottish'le British çiftleştirilebilir. British'le British çiftleştirilebilir ama Scottish'le Scottish çiftleştirmek çok doğru değil. Bu aşamada bir Scottish Fold sahiplendiğinizde öncelikle bir detaylı muayeneye götürmenizi öneririm. Eklemlerinde herhangi bir rahatsızlığı mevcut mu? Anneden ya da babadan geçen bir rahatsızlık var mı? Bu kontrol edildikten sonra herhangi bir rahatsızlık görünmüyorsa eğer bir röntgen aracılığıyla buna bakıldığında, çünkü zaten Scottish Fold'larda ilerleyen yaşlarda bu daha çok, daha sık görülüyor. Zaten o kulaklarının kıvrık olmasına yarayan genetik bozukluk diyeyim ben size. İlerleyen yaşlarında bu hastalığa yatkınlığını da doğuruyor maalesef. O yüzden Scottish Fold'lar acı içerisinde yaşam sürüyorlar şeklinde haberler gördük. Bu aşamada her Scottish Fold bunu yaşayacak diye bir durum yok. Eğer kediniz böyle bir durum yaşayacak olursa düzenli olarak kontrole gittiğinizde, bunu tespit ettiğinizde en azından böyle bir acı durumunun önüne geçebilmek için elimizden gelen tedavi sürecine girişmiş oluruz. En azından ona daha fazla acı yaşatmaz bu genetik rahatsızlık. Kulakları düşük olduğu için Kapalı olduğu için kulak enfeksiyonu, kulak mantarı tarzında problemleri yaşamaları çok yüksek ihtimal. Kulakları kapalı olduğu için, hava almadığı için içeride bir mantar üremesi, bakteri üremesi olabiliyor. Bu aşamada da yine düzenli olarak kontrol ettirmeniz gerekiyor. Eğer kontrol ettirmezseniz sağırlığa kadar gidebiliyor. Yani kediniz bir süre sonrasında sağır olabilir. Eğer düzenli olarak kontrol etmezseniz, etmediğiniz takdirde. Buna da bir yatkınlığı vardır. Aynı zamanda Scottish Fold kediler çok uysal yapıdadırlar. Yine çocuklarla ve köpeklerle çok iyi anlaşırlar. Bu aşamada ailelere önerilen bir kedi türü olduğu için Scottish Fold'la iyi geçinebilirsiniz. Çok hareketli ya da yaramaz bir kedi değildir. İstisnaları vardır. Dişi ya da erkek gözetmeksizin sakin mizaçlıdırlar. Bir de Scottish Fold'larla alakalı şunu söylemek isterim. Göz yapıları aynı British Shorthair'lara benzer. Gözleri yine kürk yapısına göre değişkenlik gösterebilir. Yavru olarak aldığınızda yavruyken gözleri genel olarak mavimsi, yeşilimsi tonlarda oluyor. Büyüdüklerinde göz renkleri oturuyordur. Bununla alakalı da göz renginde bir seçim yapmak istiyorsanız anne babayı görmeniz daha doğru olacaktır. Ya annenin gözleri gibi ya da babanın gözleri gibi oluyor genel olarak. Tüyleri kısadır, sıktır. Yine British Shorthair'lar gibi yumuşaktır tüyleri. Haftada bir iki kez taramanız yeterli olacaktır Scottish Fold'lar için de. Kulaklarına özel bir bakım sağlamanız gerekiyor. Bu aşamada özel bakımı sağlayabilmeniz için yine veteriner kliniği yardımıyla size belli ilaçlar verilecektir. Bu ilaçları kullanmanız gerekiyor. Düzenli olarak kulaklarını temizletmeniz gerekiyor. Evde siz yapamayacaksınızdır. Çünkü kedilerin kulak kanalları daha uzun olduğu için bunun özel mekanizmaları var. Bunlarla birlikte ve özel solüsyonlarla temizlenmesi gerekiyor. O yüzden veterinere giderek temizletmeniz sizin için daha doğru olacaktır. Polikistik böbrek sorununa yatkınlık vardır Scottish Fold'larda. Ailesinden, yani annesinden babası aldığı bir gen olduğu için bu aşamada Scottish Fold'lar, bu polikistik böbrek durumu şudur. Böbrek içerisinde küçük küçük kistler oluşuyor. Bu kistler içerisinde sıvı birikiyor. Bu kistler çok fazla oluştuğunda böbrek kendi görevini yapamaz duruma geliyor. Bu aşamada böbrek yetmezliğinden ölüme kadar götürebiliyor maalesef. O yüzden bunu bilerek yine Scottish Fold sahiplenmeniz gerekiyor. Yine idrar yollarıyla alakalı problemler yaşatabilir sizlere. Konjenital osteodistrofi hastalığı, yani kemik kalınlaşması hastalığı yaşayabiliyor. Buna çok fazla yatkınlığı var. Az önce de iletmiş olduğum gibi, videonun başında da iletmiş olduğum gibi maalesef genetik bozukluktan kaynaklanan ortaya çıkan bir ırk olduğu için kulaklarının kıvrık olmasının nedeni de Tamamen kemik kalınlaşmasıyla alakalı olduğu için ilerleyen yaşlarda ya da dört beş yaşlarında bu durum iyice ortaya çıkmış olabiliyor. O yüzden kontrol etmeniz gerekiyor. Detaylı olarak, düzenli olarak yılda bir kez en az veteriner kliniğine götürüp kontrol ettirmeniz gerekiyor. Eğer zaten kemiklerde kalınlaşma başladıysa, bütün vücut kemiklerinde kalınlaşma başladıysa bu, e, kalınlaşmayla birlikte ağrı sızı duyacağı için çok daha az hareket etmeye başlayacaktır. Ya da siz orasını burasını severken bacağını, kuyruğunu ya da yine kuyruk kırılma problemleri yaşayabiliyorlar. Ağrı hissi var mı? Ağrı duyusu var mı? Ağrı tepkisi veriyor mu? Bunlara iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Ama görüntüde çok sevimli kedilerdir. Yine yan tarafa ben bunları anlatırken hangi renklerde oluyor, gözler hangi renkte oluyor, uzun tüylü ırkları var. Long hair olarak geçiyor. Scottish Fold, yani kulaklar kırık, tüyler uzun oluyor. Bunlar da ayrı bir cins olarak incelenebiliyor açıkçası. Yan tarafıma fotoğrafı bırakıyorum. Buradan gördüğünüzde hatırlayacaksınız bu kediyi de. Umarım fayda sağlar size bu bilgiler. Sahiplenmeden önce yine bunları göz önünde bulundurarak sahiplenirsek bizler için çok daha iyi olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri.